Ve az önce kritik dakikalar başladı. Maç başladı. Çekya, Türkiye. Bakalım maçın sonu ne olacak? Biz berabere bile kalsak tur atlayacağız. İyi şanslar Türkiye. Maçta heyecan dorukta. 20. dakika efendim. Bir değişiklik oldu. Barak, Çek Cumhuriyeti'nden Barak oyun dışı kaldı kırmızı kartla.
Salih, oyun yeniden başladı.
Maç devam ediyor.
Barış Alper.
5000 kişi Tuzlalı maçı izliyor şu anda.
Şimdi pası.
Heyecan dorukta.
İsmail uçtu. Verdi. Kenan. Kenan'dan İsmail. İsmail onun ortası uzak.
İlk yarı 45 dakika 0-0 tamamlandı. Türkiye'nin baskısı var. Çekya bir kişi eksik oynuyor. Kırmızı kart aldı. Maçın sonunda röportajlarımız olacak. Bakalım ne olacak, bekliyoruz. Heyecan dorukta dediğimiz gibi.
Sevgili seyirciler, Hakan Çalhanoğlu gol attı. 1-0 öndeyiz. Artık tur geliyor. Arkadaşlar, ne söyleyeceksiniz?
Mükemmel bir heyecan abi. Yok böyle bir şey. Bravo.
Ne söyleyeceksiniz?
Avrupa'da gitmeyeceğiz abi, Avrupa'da gideceğiz.
Gol attı, ne diyeceksin?
Devam, devam.
Arkadaşlar, gol attı, ne diyeceksin?
Hakan çok iyiydi. Bir gol daha bekliyoruz. Sadece bir gol.
Turu geçiyor muyuz?
Bu maç bizim, turu da geçiyoruz.
Arkadaşlar, turu geçiyor muyuz?
Finale kadar gidiyoruz abi, finale kadar.
Bile tartışıldı. 1, 2, 3, Türkiye! Kritik anda Türkiye! Türkiye! Seri milli takım tribün
İşte sevgili seyirciler, Tuzla'daki coşku bu. Tuzla ayağa kalktı. 1-0 öndeyiz. Tuzla ayağa kalktı.
İşte faul beklediğimiz
Maalesef bir gol yedik. Susek bir gol attı.
Zorladı orayı Hori.
Ama bakalım hakem hatası var mı?
Hocam bak, daha öncesinde Mert'e yapılan faul. Orada bireysel faul var. Ondan önce offside kontrolü yapılmadı.
Hakem hatası değil mi?
Var, hakem hatası yok. VAR'a gitmedi.
Ama umutlar kesilmedi.
Oyun yeniden başladı.
1-1 hala. Devam.
Sevgili seyirciler, sevgili Tuzlalılar, şu heyecana bakar mısınız? Niye biliyor musunuz? Gol attık. Cenk Tosun uzatmalarda 90+6'da gol attı. 2-1 öndeyiz. Bakın efendim, artık tur garanti ve sevgili seyirciler, son düdük çaldı. Artık tur garanti. Son 16'dayız. Bakın efendim, son 16'dayız. Maç bitti. Büyük coşku. Tuzla burası efendim. Tüm Türkiye ayağa kalktı. Hemen soralım. Ne diyorsun?
Hocam ben söyledim söyleyeceğimi. Takımda gurur duyuyorum.
Maçı kazandık.
Kazandık. Sonuna kadar, kupaya kadar devam.
Ne diyorsun?
İşte bu benim Türkiye'm diyorum abi. Böyle gidelim, Allah izin verirse. Bu turu atlatacağız. Şampiyon Türkiye diyelim abi.
Bir iki cümle söyleyin. Büyük coşku yaşanıyor.
Gayet güzeldi. Gayet güzeldi.
Siz neler söyleyeceksiniz? Büyük coşku yaşanıyor Tuzla'da şu anda.
Hepsi hareketlerini belli ediyor zaten.
Neler söyleyeceksiniz?
Efendim?
Neler söyleyeceksiniz?
Yani şu an duygularımı anlatacak hiçbir kelime bulamıyorum. Altın çocuklara buradan çok teşekkür ederim. Sesim kısmını görüyorsunuz. Yani 2008'den beri gördüğümüz en coşkulu dönemdi diyebilirim. Çok güzel bir maçtı.
Mutlu musun? Sen mutlu musun?
Mutluyum.
Neden mutlusun?
Kazandık diye.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Tamam. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söyleyemeyeceğim abi. Çok mutluyuz.
Büyük bir coşku var.
Çok büyük bir coşku var. Çok mutluyuz.
Tüm Türkiye ayağa kalktı.
Sesim kısıldı. Konuşamıyorum artık.
Bağırmaktan mı?
Bağırmaktan sesim kısıldı.
2-1 kazandık.
Evet, çok mutluyuz.
Avrupa şampiyonluğu var mı arkasında?
İnşallah var. Arkasına gelecek inşallah devamı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şükür iki gol attık. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Avrupa şampiyonluğu var mı?
Var var. Şampiyon olacağız inşallah. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir gol lazım dedim. Onu da attık. Kazandık.
Bravo.
Yendik, mutluyuz. Kupayı alacağız.
Neler söyleyeceksin?
Alayına Türkiye, alayına.
Avrupa şampiyonluğu var mı?
Abi bu üç galibiyet bütün şehitlerimize ve gazilerimize gelsin. Lay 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 lay. Türkiye.
Bravo bizim çocuklar.
Murat gel Murat. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha.
Şampiyon Türkiye.
Arkadaşlar neler söyleyeceksiniz? Hadi hadi bir şey söyleyin.
Çok mutluyum şu anda kazandığımız için. Diğer maçı sabırsızlıkla bekliyorum.
Siz?
Çok mutluyuz. Başarıların devamını diliyorum.
Büyük coşku yaşanıyor.
Çok, çok mutluyuz. Başarıların devamını diliyorum. Ben inanıyorum her şeyi yaparız.
Avrupa şampiyonluğu var mı arkadaşlar?
Kesinlikle istiyoruz, yapacaklar.
Avrupa şampiyonluğu.
İnanıyorum.
Sen ne diyeceksin?
Avrupa şampiyonumuz olacağız kesinlikle. Çok iyi bir mücadelemiz var. Takımı başarılar diliyorum. Bizim için kolay bir maçtı.
Peki.
Türk'ün gücünü herkes görecek. Türk'ün gücünü herkes görsün, herkes.
Türkler pes etmez, pes ettirir.
Murat, Murat.
Abi çok mutluyuz bu zafer için. Avusturya maçına Türkiye'mize başarılar diliyoruz.
Abi bir şey söyleyeyim.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Bu galibiyet dünyanın her yerindeki Türklere armağan olsun. Türkiye durmak yaraşmaz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Biz kazandık. Neler söyleyeceksiniz?
Abi vallahi heyecandan dilim tutulmuş durumda. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Bu maçı da kazandık. Çok mutluyum abi.
İşte 3 hafta önce bacağını kıran bir arkadaşımız. Neler söyleyeceksin?
Çok gururluyuz. Ayağım kırık olmasına rağmen maça geldim. Çok mutluyuz.
Mutlu musun?
Evet, mutluyuz.
Avrupa şampiyonluğu gelir mi?
Gelir. İnanıyorum.
Hadi bakalım ne olacak şimdi? Tüm coşku sabaha kadar.
Evet.
Tebrikler arkadaşlar. Neler söyleyeceksiniz?
Ay ben çok heyecanlıyım. Şu an bir şey diyemeyeceğim.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
Harika bir maçtı. İnşallah bir dahaki maçlarda aynı performans bekliyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de çok mutluyuz. Bütün Türkiye adına.
Avrupa şampiyonu olur muyuz?
Oluruz tabii ki. Kesinlikle.